1 Aralık 2025 yılın son ayı arkadaşlar ve Aralık ayının ilk haftasında hemen teorik eşleşmelere bakalım. Şimdi yükselen 213 hisse, düşen 73 hisse, Viop'umuz da 0.15 en son artıdaydı. Şu anda ilk eşleşmelere göre tavan olanlar Ahgaz, Enerya, Frigo ve Çağdaş Cam arkadaşlar. İlk eşleşmeye göre tavan olarak karşımıza çıkarken Obams, Ensari, Aztek bunlar tabana yakın olarak karşımıza çıkıyor. İşlem hacmi olarak baktığımız zaman en yüksek şu anda Peker Gayrimenkul 18 milyon liralık. Arkasından Türk Hava Yolları, Sasa da bunları takip ediyor arkadaşlar. Şöyle tabloyu küçülteyim, aşağı doğru alayım. Kendi hisseleriniz varsa buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bakalım yılın son ayında geçen seneki son ay gibi bir ataklar mataklar yapabilecek mi? En azından düşmese çok daha iyi olur diyelim arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. İnşallah bol bol tavanlı günlerimiz olur diyelim. İyi günler diyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim arkadaşlar. Tablomuz da bitmedi bu arada. Hemen şöyle çekelim. İyi günler diyorum.